Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an evden çıktım. Saat sabahın 7'si. Ben ne yapmaya gidiyorum diye merak ediyorsunuz. Uzun zamandır video atmıyordum. Okuldan, derslerden dolayı. Kapadokya'ya gitmeyi düşünüyorum. Düşünmüyorum hatta, gidiyorum. Orada bakalım bir gezi videosu gibi bir şey yapacağım. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Şimdi AŞTİ'ye gidiyorum. Bakalım neler göreceğiz. Evet arkadaşlar, Ürgüp'e indim. Şimdi otele doğru gidiyorum. Otelde yine kayda girerim. Otelimize geldik. Şöyle güzel dağ manzarası falan var. Bakalım bir içeri girelim. Biraz dinlendikten sonra gezmeye başlayacağız. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, otelde yerleştim. Biraz dinlendim. Şimdi Göreme'ye gitmeyi düşünüyorum. Bakalım bacalara falan giderim. Bakalım neler var neler yok. Hadi görüşürüz.
Yanlış yerde inmişim. Gerçi her yer aynı yani. Yanlış yerde inmişim gibi de değil. Şöyle bakınca her yer baca işte yani. Bakın şurada baca. Ama açık hava müzesine gidecektim. Ben yanlış yerde inmişim. Şimdi oraya yürüyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an bacalara geldim ama hangi bacalara geldim bilmiyorum. Şöyle bir girelim. Şöyle manzara çok güzel ama onu size göstereyim. Böyle böyle bir sürü mağara var işte. Gördüğüm bacalardan birinin tepesine çıkmaya çalışıyorum. Bakalım çıkabilecek miyiz? Çok dik. Şöyle çıktığım yeri görüyorsunuzdur zaten. Güzel yerler ama çok dik, bir de yılan falan da varmış herhalde. Yılan deliği falan gördüm. O yüzden biraz tırsanzi. Tepeye çıktık sayılır. Tam tepeye çıkamamışım ama şöyle göstereyim. Şuraya atlasam. Evet, işte şimdi tepedeyim. Görüyorsunuz, müthiş. Hiçbir şey demiyorum. Müthiş.
Biraz gezdik. Çok yoruldum. Şimdi where you from? Pakistan.
Pakistan.
Pakistanlı arkadaşlar beni aldılar arabalarına. Şimdi Ürgüp'e doğru geri dönüyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bayağı bir yer gezdim gördüğünüz gibi. Normalde ben Göreme'den Ürgüp'e yürüyecektim. Yani gittiğim yerden otelime kadar yürümeyi düşünüyordum. Otobüsle 20 dakikaya gittik. Ama yürürüm, video çekerim falan diye düşündüm. Orada bir de şarap tadım merkezi vardı. Oraya da gidecektim ama çok yoruldum. İşte kilisenin çıkışında da sağ olsun Pakistanlı arkadaşlar beni bıraktılar otelimin önüne kadar. Dinlenmem lazım artık. Çok yoruldum. Bay bay. Günaydın arkadaşlar. Bir uyandım, kahvaltı yaptım. Güzeldi kahvaltı. Bugün bir şuraya gitmeyi düşünüyorum. Bakayım gösterebilirsem. Bakın şurada bir insan güruh var orada. O güruhun yanına gitmeyi düşünüyorum. Orada manzara var muhtemelen. Manzarayı seyrediyorlar. Şurada bir mağara var. Yani bugün buralarda takılırım. Otobüsüm de zaten 5.30'da. 5.30'da döneceğim. Bakalım bugün buralarda gezeceğim. Allah'ım inşallah kafe vardır, amin. Temenni Tepe dedikleri yer de burası.
Şurada Ürgüp eski fotoğraflar giriş ücreti diyor. Ne yazıyor? Oku, al götür. Evet arkadaşlar, manzarayı seyrederek 2 liradan çay içtim. Çok mutluyum. Bakayım şurada bir Kılıç Arslan türbe falan diyordu. Bir oraya gireyim bakayım ne çıkacak. Oo. Bali. Baliciyim. Ram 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 ram. Han Çırağan Kav diye bir yer. Fiyatlar iyi yani. Rakı 70'liği 200 lira. Şurada şey şarap deneme ve alma yeri. Güzel bir yer yani. Evet arkadaşlar, gezdim. Bayağı yer gördüm. Şimdi dönüyorum. 5.30'da hareket edeceğiz.
Arkadaşlar sonunda eve vardım. Yol biraz yorucuydu. Evim evim güzel ev. Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Daha çok video çekeriz. Hoşçakalın. Bay bay.